Acısını hala yaşıyoruz. Yakınlarımızı kaybettik. Ama adaletin de sağlanmadığını biliyoruz yani.
Depremde öldüler de bakmadıkları için bizzat öldüler.
Sade bizimkiler için değil yani. Bak şurada yazmış oluyor bak. O yüzden gelmedi yani.
Benim bacım, yeğenim 3 gün sonra çıkarttılar. Gelip de çıkartmadılar. Ölmeyenler de kendileri öldürdü.
Kuzenim, halam. Ben uzaktaydım da.
Kaçıncı gün çıkarıldılar?
Üçüncü gün. Üçüncü gün.
Adalet sağlandı mı peki?
Sağlanmış mı? Bence hiç değil. Hiç sağlanmadı. Hiç ulaşılamadı yani kaç günler. Uzaktan haber bekledik. Ve biz bununla çok güzel anılarımız vardı. Çocuktu yani. Elimizde büyümüştü. Ama şimdi bu keşke herkes usulüne uygun binalar yapsaydı da şu manzara olmasaydı.
Oğlum, gelinim, torunum andırında yatıyor.
İşte 12 yıl hapis cezası aldığını biliyoruz.
Hangi apartmanda?
Melike Hanım apartmanı.
Melike Hanım.
Evet. Balıkpazarı civarındaydı apartman. İşte bu zamana kadar yargılamalar sürüyordu. İşte 12 yıl hapis cezası almış. 49 kişi öldü apartmanda. 12 yıl neye dayanarak 12 yıl? Yani 49 kişi ölünce 12 yıl bilmiyorum.
6 Şubat depremlerinde kaybettiğimiz şehitlerimizden kardeşimin oğlu Mustafa Karaturna, eşi Ümit Karaturna, kızı Pelin, kızı Ceylin, dördünü birden kaybettik. Allah mekanları cennet eylesin tüm şehitlerimizin.
Deprem öldürmüyor, binalar öldürüyor. Bu bir gerçek.